Beyler hemen ölmek yok. Ersin abimizle karşı karşıya gelelim. Abi Ersin abi.
Tümünü açın bir.
Ya çıldırıyordur mu?
Tümünü açalım bir.
Sonra kalalım diyorlar bak. <laughs>
Aynen.
Abi biz o gün var ya göreceğin şeydi. Herkes sona kalıyor. Alan daraldı, 40 kişi var alanda. Küçücük alanda.
Ersin duyuyor mu Ersin diyor. <laughs> Adam öyle diyor.
Furkan, Furkan Yasya karışır Furkan.
<laughs> Furkan yasnaya ya atlama lan. Burada bizi öldürürler.
Abi bu arabayı bırakıp bizim iz vermememiz lazım. Şurada duracağım.
Kanka alan uzağa düşer, alan uzağa düşer lan.
Ya arabayla gidemeyiz oğlum arabayla. Arabayla direkt bize rush oynarlar.
Bir şuraya
Sal sal abi.
koyalım, alana girelim. Buraya girelim.
Bu burası çok sakat burası.
Kanka arabayı şey yapsanıza, alana soksanıza. Bir de alan dışına araba mı almaya geleceğiz?
Buraya koy madem. Ben buraya yatıyorum bir. Az kişi kaldı müdür.
Vurun.
Furkan şu sisleri alın lan artık.
Alıyorum kanka. Çantada yer yok diyor ya. Neyse zaten mermi kullanmayacağız. <laughs>
Gerek yok.
Beyler bunlar yanımda mı geliyorlar?
School'dalar mı şu an?
Şuradalar şu an bak şuradalar. İşaretlediğim yerde 1500 metre var.
Tam karşılarındayız ya.
Aha buraya doğru geliyorlar. Beyler buraya doğru geliyorlar orada.
Oğlum yalan söyleme lan.
Yakın durun, zıplayın o zaman. Ma gelirse. Yakın durun abi.
Gelsin lan patlatırım ha. Öldürsün oğlum beni ne olacak ya. Adam puan kazansın benden.
Zaten öldürecek de dur şimdi. <laughs> Biz salacağız yani.
Öleceğiz mi?
Kanka.
Biri daha düştü. Red Zone'a mı düştü biri?
Red zone red zone.
Aynen Red Zone'a düştü. Farmda birileri var. <laughs> Furkan arabaya yap gelsene.
Kanka şu an burada. Şu an burada.
Nerede?
Oyna.
Allah oğlum müdür kaç.
Şu an burada.
Oha oyun kastı. Oyun kastı.
Beyler var, drop var.
Yemin herhalde geliyorlar.
Abi vallahi.
Drop'a geldi bunlar herhalde değil mi Furkan?
Aynen droptalar şu an.
Drop nerede? Vurdular oğlum adamları.
Aynen.
Adamları vurdular.
Ha?
Kanka drop önüm de benim. Drop şurada. <laughs> Drop orada.
Sıkacağız mı?
Bu hap, bak bu hapilerde kalacak sonra bak ha, ben diyeyim size. Bak onlar da sıkmayacağız oğlum.
Sıkmayacağız kanka.
Kanka şu an Ersin drop'u çözdü. Aşağıyı Ersin aşağıya birini baydı.
O tamam o Yunus'un he?
Biz biz şu an vurabiliyoruz müdür. Vurabiliyoruz şu an. Açıyoruz Ersinlere.
Yok gerek ne vurması oğlum, hayır.
Vuralım mı?
Rush yok.
Ya Kubilay o
Tamam bunlar şu an aşağı doğru iniyor.
Kubilay iki kişi.
şeyi baydı o ya.
Oğlum şu hapiler tehlikeli.
Hapilerdi ya. Baksana hapiler ama.
Hopiler fena. 4 biz 4 onlar.
Aa.
Kanka adam beyler adam zıplıyor ama vuruyor bu ya. O iyi değil.
Harbi mi?
Kanka sonunda vuruyor bazen.
Sonra.
Vuruyor.
Bazen genelde vuruyor da. Oyun içinde vuruyor. O 41 kill aldığı videoyu izleyin mi? 20 tane ghost var zaten. Hepsini vuruyor oyunu. Özür dilerim. Özür dilerim deyip geçiyor adam.
Kanka şu an 10 leşi var açıkta bu. Biz bunu alırız ha.
Ya
Kanka alırız diyorum. Vuralım mı adamı oğlum? Adam puan kasıyor, rank kasıyor. Biz adamı mı vuralım?
aynen birader. Bayrağı taşıyana selam. Alanı verdi.
Sağlı girelim alana.
Sağ.
Arabayla gitmeyelim. Arabayla gidersek görürler.
Yo yo araçla yerler.
Kanka bunlar tam şurada işaretlediğim yerde.
Oğlum
Adam geliyor, adam geliyor. Önümde adam var.
Aktekin onlar değil galiba.
Nerede?
Biden.
Kanka bunlar da şey yapıyor. Bunlar da sık sık beyler.
Dur sakin ol.
Beni alın mı?
Aktekin alabiliyor musun?
Tamam beni al. Arkama geç, arkama geç, arkama arkama. Aynen, aynen.
Beyler bunlar bize basacak yalnız söyleyeyim.
Bastın aldım bir tanesi oğlum.
Ersingil basacak.
Ersin bize basacak. Aa.
Vallahi Ersin buraya geliyor ben göçüyorum. Gelin böyle böyle gelin. Şu an geldi Ersin. Beyler buraya gelin. Yunus buraya gelin. Müdür gel müdür. Ersin şu an H'nin üstünde tam.
Düşmeyin, düşmeyin. Bizim adam düştü.
Müdür buraya gel. Müdür buraya gel.
Bırak, bırak. Bırak, bırak,
Müdür.
Tamam ben iyiyim ben iyiyim.
bırak, buraya gel. Alan geliyor oğlum. Alana girmemiz lazım her türlü.
Sollu girmemiz lazım.
Soldan gelen.
Eğimden yürü, eğimden yürü.
Arkadan Tanergil gelecek ya.
Kanka Ersin bak şu Ersin.
Soldan araba geldi. Kanka seninki geriden geliyor herhalde. Müdür sana araba geldi.
Müdür sıkma gitsin. Müdür sıkma gitsin.
Durdu önümde durdu.
İki kişi, iki kişi, iki kişi.
Sık sık al şunu al şunu.
Bravo be.
Adamsınız be. Gel beni al gel beni al.
Hippiler, hippiler.
Kanka tam alanın içindeyim. Adamsın be. Bravo beyler. Bravo beyler. Kaldık sonra.
Beyler Ersin geliyor. Ersin geliyor.
Ersin geliyor mu? Sisleyin beyler o zaman burayı.
Zıplayın zıplayın. Bakayım şu an tepeden geldi.
Hangi tepeden?
R tarafında. Şuradalar şu an.
R nerede oğlum?
Kanka droptalar droptalar.
Allah!
Hadi bakalım çekelim.
Aşağısı temiz mi kanka? Aşağıda adam var evde. Aşağıda evde adam var.
Ben Furkan'la oynuyorum. Müdür bize gel.
Kanka şu an bir
Ben kayaya geçtim. Kayaya gel, kayaya gel, kayaya gel.
Kanka şu an şeyler geldi. Ersinler burada.
Ben oynayacağım size bekleyin.
Öne.
Aha. Kanka bize gelin, bize gelin.
Kanka direkt alana girelim. Son ekibe kaldık herhalde.
Müdür sen de biz gel. 3 kişi görsün. 3 kişi görsün.
Müdür gelsene oğlum. Harbiden sen niye uzaktan gidiyorsun? Biz alanın dibindeyiz neredeyse.
Geldim geldim geldim.
Onlar şuradalar bak. Şuradalar. İyi mesafemiz var.
Herkes sona kalmak istiyor oğlum. Geziyor millet. Görüyor musun arabayla falan?
Oyun ondan dedim abi. Abi yalnız bunları iyi arkaladım ha. Beni görmediler.
Sana beni de aldım ya.
Bayağı vurdum Aktekin'i takımı.
Kastı kanka. Alandayım. Şu an alandayım. Aşağıda araba var. Onlar değil herhalde.
Onlar Ersin.
Renkli değil.
Ersin.
Renkli değil araba.
Aha Ersin'i vurdular lan.
Aha Azrail vurdu vallahi.
Nereden vuruyor? Oynayalım birader hemen oraya. Ses aldınız mı? AVM var bende. 8x var.
Aa, önde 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 önde. Burada.
Bunlar Ersingil. Ersingil bunlar. Vurmayın.
Onlar Ersin nereden? Ama onları nereden vurdu?
Ersin nerede biliyor musun? Ersin tam şurada. Bakayım haritada.
Tamam.
Info at kanka, info at.
Şurada Ersin.
Tam karşımızdalar ha. Onları nereden vurdu ki?
Biraz aşağı inelim mi? Biraz daha bir tık daha inelim mi? Gerek yok.
Abi şurada araç var.
Kanka onu gördüm ben.
Aynen onlar vuruyor. Aynen onlar vuruyor.
Orada adam var mı?
Var.
Biz vuralım. Biz vuralım.
Ersin şu an kesin.
Oğlum şimdi flexible beni görür ya. Her türlü görür. O benim gözleri iyi.
<laughs> Aha.
Beni hemen görür şimdi o.
Ha Ersin.
Bak Fener geldi.
Arkamız geldi lan.
Şu. Açık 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 vurursunuz. Açık geliyor, bana geliyor. Yere yattı. Yere yattı.
Öldü öldü. Öldü öldü o. Öldü o.
Ersin Yekin öldürdü beni ya. Ya
Zıpla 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 zıpla.
Müdür zıpla, müdür zıpla.
Ha tamam tamam kurtardık kurtardık.
ya nasıl öldürürsün ya? Nasıl öldürürsün ya?
Abi ses yok mu ses? Bir ses verin ya. Verin ya. Selam alsaydınız. Selam alsaydınız.
Ha bu Ersin, bu Ersin tepedeki arkamda o aynen o aynen.
Ha, bu Ersin tepedeki Furkan yayından baksana be. Sesler açık değil mi ya?
Bu tam bu aynen bu aynen ben sana.
Bu tam bu.
Müdür gel konuş.
Kardeşim, kaskın içinde neler var onu görmek istemiştim.
Kardeşim.
Tamam, şu an gördüm.
Abi bir çeşit kafa var ya.
<laughs>
Abi nasılsınız? Abi nasılsınız?
İyi, sen nasılsın?
Sağ ol abicim biz de iyiyiz. Sona kalalım dedik arkayı tepeyi temizledik de. Siz arkadaşı bitirdiniz bizi ya.
Abi beni niye bitiriyorsun ya?
Oo kardeşim, çalışıyorsunuz ya. Ha, o sizden miydi?
Aktekin bizden de abi.
Aynen.
Kardeş, baygın görmeye dayanamıyorum ya gerçekten.
Vallahi abi biz de sana bayılıyoruz abi de.
Müdür bana selam söylesin oradan.
<laughs>
Abi geçen gene videodan denk gelmiştik ya. Öğle yemeğinde siz yine sona kaldık. Araplar sizi aldı da biz almıştık oyunu. Hatta etiketledik seni.
Hadi.
KNG Team abi. Videonuz falan vardı da.
Ha öyle mi?
Aynen siz dönüş yapmadınız abi. Video falan aldık sizi. İntikamınızı falan almıştık hatta.
Ay kardeşim benim, elinize sağlık.
Allah abi bayrağı taşı.
<laughs> Yani ölümsüz değiliz. Arada arada ölüyoruz.
Aa, yok abi sıkıntı yok ya ne demek. Bayrağı taşıyanlara selam olsun abi. Sıkıntı yok.
Eyvallah kardeşim benim. Bakalım gidebildiğimiz kadar gideceğiz de çok sıkıntı bu ya. Bu sezon çok sıkıntı vallahi, ilerletmiyorlar.
Hangi açıdan abi?
Puan açısından her gün en az 100 puan kasıyor millet.
Puan mı?
Ve bize oyun puanı biliyorsun düşük veriyor.
Evet.
Mesela bu maçtan herhalde 12 puan falan alırım büyük ihtimalle.
Yapma. Kaç kil var abi?
16.
16 kilo o kadar puan ha.
He öyle. Vermiyor ki. E düşün yani, bir de bunun eksisi var. Ya eksi yersen indiğin yer Pochinki kardeş.
Doğru.
Abi eksi yedin mi başta
Ali.
50'yi alır
kaç lirayı?
Müdür tava de tava.
gidersin.
Müdür tava de.
Ha?
56, 54.
Yapma.
Tabii tabii.
<laughs> Az önce bir kaldıydı.
O eksiği kaç oyunda?
Ben dedim bunlar arkadan biri var diye.
En az 4 oyun. En az 4 oyun. O da 2 saat demek. Yani 0'a 0'a gelmek için. Bak 0'a 0 olacaksın.
Abi büyük.
Aynı puana geri dönebilmek için 2 saat. Win alman lazım onlara da.
Anladım abi. Abi zor iş. Vallahi Allah kolaylık versin. İnşallah en iyi yerlerde olursun abi.
Eyvallah kardeşim.
Diğer arkadaşlara da aynı şekilde. Onlar da senin.
İnşallah kardeşim. Teşekkür ederiz. Sağ olasın kardeşim benim.
Rica ederim abi.
O zaman patlayalım ha.
Fark etmez abi. İster patlat ister AVM'nin dipçiyle vur.
<laughs> Evet, kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Sağ ol abi. Kolay gelsin. Görüşmek üzere.
Eyvallah. Görüşürüz.